Arkadaşlar hepinize yeniden merhabalar. Dört dörtlük sorular çalışmalarımızla devam ediyoruz. Sizler için yine birbirinden güzel dört soru hazırladık. Umarım faydalanırsınız, umarız beğenirsiniz diyoruz ve hemen başlıyoruz. Fidan öğretmen aşağıdaki bilgiyi tahtaya yazmıştır. Bir aile aylık gelirinin dörtte birini ev kirasına, altıda birini mutfak masraflarına, on ikide birini yol masraflarına harcıyor. Kalan parasını iki eşit parça olarak eğitim ve sağlık masrafları için ayırıyor. Ailenin yol masrafı üç yüz liradır. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Dolayısıyla birçok bilgiye ulaşmamız gerekiyor. İsterseniz hemen harcamaların baş harflerini buraya yazalım. Öncelikle kiramız vardı. Kira haricinde mutfak masrafımız vardı. Mutfak, ayrıca yol, eğitim ve sağlık masrafımız vardı. Kira için maaşımızın dörtte birini harcıyorduk. Yo, e, mutfak masrafları için altıda birini, yol için on ikide birini, eğitim için kalan paranın yarısını, sağlık için de kalan paranın yarısını kullanıyoruz. Şu an onları yazmıyoruz. Buradaki e, ifadeye dikkat edelim. Yol parası için üç yüz lira kullandığını bize soru söylemiş. Diğerlerini de hesaplayabilmek için paydalarını on iki yaparsak daha rahat bir hesaplama yapabiliriz. bir bölü dört kesrini genişletip üç bölü on iki olarak yazabiliriz. bir bölü altı kesrini de genişletip iki bölü on iki olarak yazabiliriz. Burada neye dikkat edeceğiz? Yol parası, yani maaşın on ikide bir parçası üç yüz lira ediyor. Madem ki maaşın on ikide biri üç yüz lira ediyor, demek ki bir parçaya üç yüz diyebiliriz ve bu şekilde diğerlerini de hesaplayabiliriz. Kiramız on ikide üç parça olduğu için üç çarpı üç yüz olarak yazabiliriz ve bu şekilde kiramızı dokuz yüz lira olarak hesaplarız. Aynı şekilde mutfak masraflarımız iki parça olduğu için iki ile üç yüzü çarparak mutfak masraflarımızı da altı yüz lira olarak hesaplayabiliriz. Şimdi burada bütün değerlere ulaştık. Eğitim ve sağlık için de gerekli paraları ayarlamamız gerekiyor. Bakın buradaki ifadeleri topladığınızda, yani on ikide bir, on ikide iki, on ikide üç ifadesini bir topladığımızda on ikide altı olarak buluruz. Doğal olarak bu üç gider maaşın, yani gelirin yarısını halletmiş oldu. Geriye maaşın diğer yarısı kaldı diyebiliriz. Peki bunlar maaşın yarısı ise, yani dokuz yüz lira artı altı yüz lira Artı üç yüz lira maaşın bir yarısı olduğuna göre diğer yarısı da bu kadardır diyebiliriz. Ve bu ifadeyi topladığımızda bin sekiz yüz T L olarak buluyoruz. Geriye eğitim ve sağlık için harcanacak bin sekiz yüz lira daha kaldı diyoruz. Ve eğitim kalan paranın yarısı olduğu için eğitime dokuz yüz lira, sağlığa da dokuz yüz lira ayırıyoruz. Ve bu şekilde maaşı da bir kenara yazalım. Bu yarısı olduğu için tamamı üç bin altı yüz liradır diyebiliriz. Şimdi şıkları rahatlıkla değerlendirebiliriz. Ailenin ev kirası dokuz yüz liradır demiş. Hemen bakıyoruz. Bakın kira burada dokuz yüz lira, doğru ifadedir. Ailenin eğitim için ayırdığı bütçe sekiz yüz liradır diyor. Halbuki biz eğitim için dokuz yüz lira bütçe ayırdığımız için bu ifade yanlıştır diyebiliriz. Ailenin geliri, aylık geliri üç bin altı yüz liradır. Bakın onu da burada yakalamıştık. Kira, mutfak ve sağlık masraflarının toplamı iki bin dört yüz liradır. Bakın kira neydi? Hemen şurada hesabını yapalım isterseniz. Kiramız dokuz yüz liraydı. Sağlık için ayırdığımız müt-, e, kiramız dokuz yüz, sağlık için de dokuz yüz lira ayırmıştık. Onu da yazalım buraya. Ve son olarak burada ne demiş? Mutfak masrafları, mutfak için de altı yüz lira ayırmıştık. Bu üç değeri topladığımızda gerçekten iki bin dört yüz lira oluyor. Bu nedenle bu seçenek de doğrudur diyoruz ve yanlış olan seçeneğimiz Bursa seçeneği oluyor. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıda bir yazılım komutları verilmiştir. Bunlar yeni model sorular çocuklar. Bu tip sorulara alışmanızın sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Birinci komut girilen kesri oku. İkinci komut girilen kesri o kesrin birim kesri ile topla. Üçüncü komut elde edilen kesrin pay ve paydasının yerini değiştir. Dördüncü komut elde edilen kesir ile o kesrin birim kesrini topla. Ardından da elde edilen kesrin pay ve paydasını topla. Buna göre beşinci adımda nereye ulaşırsın diyor. Peki ne gireceğiz sisteme? iki bölü yedi kesrini gireceğiz. Söylediği ifadeleri maddelendirerek buraya yazalım. beş adımımız olduğu için bir, iki, üç, dört ve beş olarak yazdık. Şimdi söylediklerini yapmaya çalışalım. Birinci adımda neydi? Kesrimizi okuyorduk. Kesrimiz nedir? iki bölü yedi. İkinci adımda girilen kesri o kesrin birim kesri ile topla. iki bölü yedinin birim kesri nedir? bir bölü yedidir. Birim kesir bir parçadır. Unutmuyoruz bunu. Topladığımızda neye ulaştık? üç bölü yediye ulaştık. Üçüncü adımda, üçüncü komutta elde edilen kesrin pay ve paydasını yer değiştir diyor. Yani yedi ile üçü yer değiştirdiğimizde yedi bölü üç kesrini elde ederiz. Dördüncü adımda ne istiyor bizden? Elde edilen kes-, kesir ile o kesrin birim kesrini topla. Yani yedi bölü üç ile birim kesri. yedi bölü üçün birim kesri nedir? Bir parçası, yani bir bölü üçtür. O da ne olur? sekiz bölü üç. Ve geldik son adıma. Son adımda is-, istediği ifade ise pay ve paydayı topla. Yani sekiz ile üçü topla. Kaça ulaştık? on bire ulaştık gördüğünüz gibi.
Diğer sorumuzla hemen devam edelim. Bir aracın belli bir hızda, hıza v dersek, belli bir zamanda, zamana t dersek aldığı yol, ona da x dersek, x eşittir v çarpı t formülüyle bulunur alınan yol diyor. Yani bu şu demek, alınan yol x ise hızımızı zamanla çarpılarak çarparak ne kadar yol aldığımızı bulabiliriz şeklinde bir bilgi verilmiş. Devamına bakalım sorumuzun. Bir araç altı yüz kilometrelik yolun önce dörtte üçünü ortalama elli kilometre saat hızla giderek B noktasına, yani buraya kadar ulaşmış. B noktasından C noktasına kadar yetmiş beş kilometre hızla gittiğine göre A noktasından hareket etmeye başlayan bu araç kaç saat sonra C noktasına ulaşmış olur? Demek ki önce A'dan B'ye kadar olan süreyi, daha sonra B'den C'ye kadar olan süreyi hesaplamamız gerekiyor. Şimdi ayrıntılı bir şekilde önce A ile B arasını hesaplamaya çalışalım. altı yüz kilometre yolun ne kadarıydı? A'dan B'ye kadar olan kısım dörtte üçüydü. O zaman altı yüzü dörde bölüp üç ile çarpmamız gerekiyor. altı yüzü üç ile çarptığımızda bin sekiz yüz, bin sekiz yüzü de dörde böldüğümüzde dört yüz elli olarak buluruz. Demek ki A'dan B'ye kadar olan yolumuz dört yüz elli kilometredir diyebiliriz. Peki yolun tamamı altı yüz olduğuna göre B ile C arasında yüz elli kilometrelik yolumuz kalır deriz ve devam ediyoruz. Peki A ile B arasında ne kadar zamanda alır? Ne yapalım? Yolun tamamı dört yüz elli kilometredir. Peki hızı kaçtı? elli kilometreydi. dört yüz elliyi elliye bölerek kaç saatte A'dan B'ye ulaştığını hesaplayabiliriz. O da dokuz saattir. A ile B arası ile işimiz bitti. Şimdi B ile C arası arasından devam ediyoruz. B ile C arasında ne kadarlık yolumuz var? yüz elli kilometrelik yolumuz var. Peki bu yolu saatte kaç kilometre hızla gidiyoruz? yetmiş beş. O zaman yüz elliyi yetmiş beşe bölerek bu yolun da kaç saat sürdüğünü bulabiliriz. Bize sorulan neydi? A'dan C'ye kadar geçen süreydi. Bu nedenle dokuz saat ile iki saati toplarız. on bir saat olarak buluruz. Ve son örneğimizle devam ediyoruz. Bir paralel kenarın çevre uzunluğu bütün kenarlarının uzunlukları toplamına eşittir. Yani etrafının toplamına eşittir. Aynı dikdörtgenin çevresini toplamaya benziyor. Bize bir bilgi vermiş. Aşağıda dört adet eş paralel kenarla oluşturulan bir görsel verilmiştir. Küçük paralel kenarların birinin kısa kenar uzunluğu iki bölü beş santimetre olduğuna göre yukarıda verilen şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Biraz sorumuzu yukarıya kaldıralım ve rahat bir şekilde işlemlerimizi yapalım. Öncelikle şuna dikkat edelim. Kısa kenar. Kısa kenar dediği nedir? Bir tane paralel kenarın şu kısa kenarıdır. Yani şuraya iki bölü beş diyebiliriz. Peki burası iki bölü beş ise burası da iki bölü beş olur ve burası da iki bölü beş olur.
Peki iki bölü beşleri toplarsak uzun kenara ulaşmış olmaz mıyız? Çünkü bütün paralel kenar eştir. Bu nedenle şu üç küçük parça buradaki büyük parçayı oluşturacak diyebiliriz. O nedenle üç tane üç tane iki bölü beşe ihtiyacımız var uzun kenarı bulmak için. O da nedir? altı bölü beştir. Yani A B uzunluğu altı bölü beştir diyebiliriz. Şimdi çevreyi hesaplamaya çalışacağız. Çevreyi hesaplarken kısalardan kaç tane, uzunlardan kaç tane var? Buna dikkat edelim ve ayrıca çevreyi hesaplarken içerideki kenarları kesinlikle hesaba katmayacağız. Buna dikkat edelim. Çevre demek çerçeve demektir. İç tarafla alakası yoktur. Bakın bir kısa, iki kısa, üç kısa, dört kısa, beş tane kısa kenar söz konusu. O zaman beş tane iki bölü beşimiz var diyebiliriz. beş çarpı iki bölü beş de on bölü beştir. Bu bir kenarda dursun. Yani kısa olanları topladık diyebiliriz. Şimdi uzun olanları toplayalım. Kaç tane var? Bakın bir, iki, üç. Yani etrafında uzun olan üç tane kenar var. Bu da ne demektir? üç tane altı bölü beş demektir. Çünkü uzun kenarların bir tanesi altı bölü beştir. Bunu da çarptığımızda sonucu on sekiz bölü beş olarak buluruz. Artık çevre için istenen her şeye ulaştık diyebiliriz. on bölü beş ile on sekiz bölü beşi topladığımızda da çevreyi yirmi sekiz bölü beş olarak buluruz. Şıklar da bu şekilde olduğu için bunu tam sayılı kesre çevirmemize gerek yok. Çözerken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.